Herkese merhaba arkadaşlar, Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve bugün arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Honda S2000 ile karşınızdayım. Modifiye yapacağız. Araba avcısının son bölümüne hoş geldiniz. Başlayalım, hemen arabayı satın aldım. Sadece jant taktım gördüğünüz gibi, diğer malzemeleri de aldım ama çıkarttım. Şimdi hemen modifiyesine başlayalım. Bu kısmı birazcık hızlı geçmek istiyorum çünkü siz birazcık sıkılıyorsunuz bu kısımlar. O yüzden öncesinden satın aldım ki hemen geçelim, çok zaman kaybetmeyelim diye.
Jadyly.com.
Ýadynny, biz ikimiz bir-birimize ýadynny, ýa-da ýüregiň bagyşlamakdan ýadawmy? Ýadymda söýgümiň ýarysy nädogry, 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 yeah. Ýadynny, biz ikimiz bir-birimize ýadynny, yeah. Ýa-da ýüregiň bagyşlamakdan ýadawmy? Yeah. Günüme batyran ýüzüň nirden dogdy? Dogry, nädogry?
Yeah. Söýgi näme bilen nämäň hasyly? Oň güýji güýjümizden hasyly. Söýgi nirden alýa aslyny? Nädip çalyşýa ýüregiň paslyny? Dünýäň ähli kagyzyna ýazyp çyksamam seň waspyňy, meňzetsem gudrata keşbiňi, gözelligiň saňa asmandan geçdimi? Ýazyň gelşine meňzetsemem seň gelşiňi, ömrümden geçip saýlasamam gujak gerşiňi, diýsemem sen şu dünýäň gelşigi, bärden gaýdýa derleýän öýdýän, meň kelläm gowy däl barlasynlar, arasynda uçýa bulutlaň arasynda, pikirlerimi ýuwmak üçin bulutlar aglasynlar, hakykat sensiz bolsa onda meni aldasynlar, sen hakda arzuwlam almasynlar, ýaramy ýamasynlar, hyýallam ýanmasynlar, aýyrmasynlar meni söýen gyzymdan, oturjak durjak däl dyzymdan, gitseňem gitjek men yzyňdan, ýetirsemem taparyn jadyly ysyňdan.
Ýadynny, biz ikimiz bir-birimize ýadynny, ýa-da ýüregiň bagyşlamakdan ýadawmy? Ýadymda söýgümiň ýarysy nädogry, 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 yeah. Ýadynny, biz ikimiz bir-birimize ýadynny, yeah. Ýa-da ýüregiň bagyşlamakdan ýadawmy? Yeah. Günüme batyran ýüzüň nirden dogdy? Dogry, nädogry? Yeah.
Yeah, Ayaklam ýeri duýanok, aşak gaçýanmy ýa uçýanmy tapawudy ýok. Söýgi içýänmi ýa awsuny içýänmi ýa bildirenok. Ýedi ölçäp bir biçýäňmi ýa söýen diýeňok. Seretmän geçýäniň hiç güldürenok. Atan söz seçmäňem diňe köseýä öldürenok. Kellämde müň pikir hemmesem sen hakda. Etdirýä maňa şükür, ýöne barlygyňam hatda. Taýýar bermäne bar zady her halatda. Bolmasamam şazada, bolmasamam agatda. Sen meň dermanym, sensiz men hassa. Sensizlik asla syganok akla. Sensiz ýykylýan, gel meni sakla. Sensiz üşeýän, beýdip sowuk bakma.
Gerçi tam üst gibi neredeyse yani.
Men döwük sagat däl, men sagat däl.
Parlıyor mu parlıyor, evet. Evet, böyle bir şey oldu arabamız. Efendim. Ne var?
Men äm hem säm, ber maňa dädini. Yeah. Biz ikimiz bir-birimize ýadyny.
Steve.
Ýa-da ýüregiň bagyşlamakdan ýadawmy?
Bars. Buna dokunmasak daha mı iyiydi acaba?
Ýadymda söýgimiň ýarysy nädogry, nädogry, nädogry.
Power'a ver abi, duration değil. Okey.
Yeah.
Çıkalım. Yes.
Ýadyny biz ikimiz bir-birimize ýadyny.
Artık bir dışarıda görelim şu arabayı. S2000 çok enteresan bir S2000 oldu.
Yeah. Ýa-da ýüregiň bagyşlamakdan ýadawmy?
Farkındayım. Farkındayım. Farklı bir kasayı da deneyeceğim. Rocket Bunny'nin abartılı versiyonu da deneyeceğim.
Günüme batyran ýüzüň nirden gördi?
Dur abicim, sakin ol. Kaydını gireyim. Ama enteresan oldu yani. Böyle bir şey daha yapmamışlardır. Woohoo. Ay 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 ay. Arka farlar yakıyor yalnız. Woohoo. Allah'ım, Allah'ım ne kadar güzel gidiyor bu araba. Az kalsa kaza yapıyordum. Sesi çok çok hoş oldu arabanın ya. 365 kilometre maksimum hızımız. Hayır. Kaza yapmak istemiyordum.
Maksimum hızı görebilir miyiz buralarda bilmiyorum. 300'ü görmek üzereydi zaten az önce. Düz bir yol var şu an. Şu an dönüyoruz. Oha, araba çıldırdı resmen. Uhu! Şşt, yol nerede lan? Evet, evet.
Dude, you better talk to Spike. He's laying a lot of blame for this mess in here on you. I can't deal with it.
Maksimum hızı deniyorum. Dur şu an rahatsız etme beni.
Seriously, coming out.
Spike'la konuş falan filan dedi.
And being a friend, you're gonna join. Track me down.
365'i gördük ve kaza. 365'i yaptık. Şimdi hemen drift alanına geçiyorum ve drift'te ne yapabileceğiz ona bakalım. Bizim o yolda DK'yi patlatacak mı abi? DK biliyorsunuz bizim M4'te en son 396.000 yapmıştı. Teleport yapalım, hızlıca gidelim. Zaman kaybetmek istemiyorum çünkü arabayı doyasıya kullanmak istiyorum ve son dakika yine garaja atlayıp farklı roket bahane tarzını da denemek istiyorum. Onu da size göstermek istiyorum. Çünkü şu an bayağı isyan edenler vardır yani ne yaptın arabaya diyenler vardır şu an. Ne yapmış acaba bana yaklaşanlar? 300.000 yapmışlar. Oo. Rekorlar yaklaşıyor abi. Değişik bir S2000 oldu. Metalik arka taraf. Abi çekilir misiniz? Tamamen drifte çektim her şeyi. Bakalım. Bu kamera açısıyla oynamak o kadar da eğlenceli değil, onu söyleyeyim. Niye derseniz duvara ne kadar yaklaştığınızı göremiyorsunuz o açıdan dolayı. Ondan dolayı sıkıntısı var yani. Yoksa açı eğlenceli açı. Yani görsellik açısından çok hoş bir açı. Woohoo! Evet, evet S2000'cim. Tarihi yazacağız mı seninle? Dur abi dur, şu an telefona cevap verecek düzeyde miyim sence? Allah'ım ne kadar tatlı kayıyor bu araba. Allah.
Hop hop. Çarpmak istemiyorum. Her bir puan bizim için çok çok önemli çünkü. Of. Ya buralarda da kaydırmak istiyorum. <laughs> Sesime ne oldu lan? Troll gibi oldu bir an. Bu kamerada bir tur atlatayım şöyle. Ondan sonra diğer kamerada benim kamerada yapacağım. Bir sonraki turu. Aradaki farka bakacağız falan yani. Kaymıyor ya. Kolay kaymıyor. Niye? Birazcık daha kolay girmesi lazım drifte. Oo, hop hop hop. Az kalsa çarpıyordum lan. Woohoo! İşte duvara yaklaştığım anda gazı bırakmam gerekiyor. Hadi. Hadi adamım. Hadi yapalım şu iş. Oo, damn nigga. Oha lan dur dur dur. Orada çok incecik kalmıştı. Çok çok az kalmıştı. Allah'ım. Abi ne yaptık, ben bakamadım. Siz baktınız mı? Siz baktınız mı? Ne yaptık? Çok yaklaşmıştık. 390 bin yapmış. Abi 6000'cik geriye kaldı. 6000'cik çok da değildi yani. Fark çok çok azdı. Hemen bir tur daha yapıyorum ve benim kamera açıya geçeyim hemen. Geniş açı. Evet bu. Abi geniş açıda daha rahat drift atıyorum. Çünkü her bir alana sahibim, her bir alanı görüyorum. Daha geniş gördüğüm için yaklaşmıyor kamera öyle. Dibine girmiyor aksiyon kamerası gibi. Ondan dolayı daha rahat drift atıyorsun ve daha çok puan kazanabiliyorsun. Ve düz yolda bile yapabiliyorum o işi. Geri vereyim. Yavaş yavaş. Oha, aşağıda ne kadar çok ses yaptım. Pıt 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 pıt. Allah çarpmayaydım orada daha iyiydi. Hayır çarpma. Oh almışım tamam. Oba ne yapıyorum lan ben şu anda? Abi orada en az bir 15.000 vardı ya. Nimet kaçtı. Şu an o kadar da iyi drift yapıyorum denilemez yani.
Lancer'ım benim bebeğim. Seni de yapacağım. Bekle beni. Bekle sıranı. Allah'ım Lancer sen benim yol kapatıyorsun yalnız. Bilmem farkında mısın? Az öncekiden daha kötü geldik şu an buraya. Az önce 116 binle girişim yaptım buraya. Ama şu an o kadar iyi değilim. Arkadaşım ya, arkadaş. Bu neyin kafası ya? Niye önüme girersin ki sen? Tek benim buluyorsun. Abicim dön ya. Allah Allah. Dönmek istemiyor araba. Oo, bu. Özür dilerim. Çok berbat drift atıyorum şu anda. Perfect moment. Abi çekil. Çekil yolumdan, çekil. Çekilin DK geliyor. Allah. Sonuna kadar kayamıyor. Kaymada bir sıkıntı var. Ama az önce yani o kamerada bile rahat 390 bin alan araba şu an onu yapamıyorsa burada arabayı değil beni de suçlamak gerekiyor yani. Allah! Çarpmadan kurtardım 24 bini. 24 bin çöpe gideceğine cebe gitti şu anda. Bas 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 bas, hala hiçbir şey geçmiş değil yani. Hala zamanımız var Azat. Hala şansımız var. Hadi. Hala bir şeyler değiştirebiliriz. Hala bir şeyler değiştir Azat. Değişeceği yokmuş Azat'cığım. Umut. Umut. Boş ver Umut. Umut fakirin ekmeğiymiş. Öyle diyorlar hep. 371 bin yaklaştım ama yaklaştım. Başlangıçta çok çok kötü başladım. Ondan dolayı oldu kesinlikle. Hemen bir tur, bir el daha. Çok özlemişim ya drift'i, çok özlemişim harbiden. Oh, çok eğlenceli drift. Araba girişi birazcık garip drift'e. Bir, yani direkt girmiyor yani. Her şey drift'e uygunken bile o kadar kolay kaymıyor. Anlatabiliyor muyum? Birazcık tavır yapıyor. Birazcık ilgi istiyor. Biraz kıvırıyor böyle. Yapmayayım etmeyeyim. Hadi birazcık daha yalvar. Biraz daha el frenimi çek falan. Ondan dolayı bir garip ve uzunca kayamıyor. Öyle bir sıkıntısı da var yani. Gerçekteki gibi değil. Şimdi bu bir arcade oyunu, simülasyon değil. O yüzden gerçekteki S2000'le karıştırmayın lütfen yani. Bu bir oyun. Onu düşünün lütfen.
Aa, işte bu. İşte böyle, böyle. Böyle yamultacağım ben bu. Hop, dur lan, o puanı kaçırmayalım. Havaya girelim derken o kadar puan kaçırmak istemiyorum yani şimdi. Of. Uuu, 141 binle girdim. Harikayız. Yapma. Yapma. Önce girmem gerekiyordu buraya benim. Ya şu arabalar. Lan çakal. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Allah. Ya orada yağ gibi kayması gerekiyor. Bazı noktalarda dediğim gibi tıkanıyormuş gibi hissediyorum yani arabayı. Bak burada kaymadı misal yani. O kadar el freni vermişim. Allah. Arkadaş iki tane yeri iptal ettiler. Şunlara bak ya. Hadi hadi adamım hadi. Hadi. Hala sen umut vaat ediyorsun. Bunu unutma S2000. Çekil yolumdan. Hayır. Allah, burada 10.000 lazım bana. Arkadaşım bir çekilsenize, üstüme üstüme sürüyorsunuz ya. Allah sizi ne yapsın. Bir de başta gitmek çok çok avantajlı burada. Yani daha fazla çarpıyor çünkü. Ya bana çarpıp açımı değiştirmeseniz çok daha iyi olacak biliyor musunuz? Hadi kay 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 adamım kay. Kay kay kay. Allah'ım Ford bir çekilsen önüme girmesen. Orada gaza bırakmam gerekiyordu. Harbiden orada gaza bırakmam gerekiyordu. Of. Çok yaklaştı yalnız ya. Çok yaklaştı yani. Bunda değil tabi. Bir öncekinde çok çok yaklaştı araba. Gerçekten hoştu. S2000 hoş yani harbiden. Yani buraya kadar. DK'yi geçemiyoruz. Daha DK'yi geçemiyoruz ama. Şimdi garaja gideceğim. Garajda diğer Rocket Bunny'yi deneyeceğim. Diğer kasayı takacağım araca. Bakalım onunla ne kadar yakışıklı olacak. Bırakamıyorum arabayı. Allah.
Abicim hani bu kadar mı? Ben daha kısa bekliyordum bu dönüşü. Gong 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 gong. Hop az kaldı. Neyse garaja geçelim. Çok oyalandı. Çok da terletti beni maşallah. İnşallah maşallah. Gidelim. Of, drift eğlenceliydi ama. Hantal mantal ama eğlendiriyor yani. Bir çekiciliği var, anlatabiliyor muyum? Şimdi Rocket Bunny'cum, sen ne yapacağız biliyor musun? Senin şu abin var ya, onu takacağız. Nasıl çıkıyor yalnız? Including wheels. Evet, jant dışında her şey çıkar dedik. Yuh. Neyse hızlıca yapacağız. Of. Üf. Hemen çökerelim. Bunların bir anlamı yok artık. Çık abi, dışa çıkın hepiniz. Sen de çık şöyle. Bir dakika, sen değil. Hayır, arka taraf. Ha, buymuş. Kasanın içine sığmıyor be teker. Resmen onun gibi bir şey oldu. Artık şunu takabiliriz yani. Buna bu gider. Buna bu gider hacılar. Hacılar. Bunu sevdim. Oo, Rocket Bunny yani efsane olmuş ya bu. Bir tek işte arka jantlar sığmıyor gibi ya. Birazcık daha çıksa. Şu spoiler'a bak arkadaş. Böyle şey mi olur? Ve bunu bile hood'u değiştiremiyoruz. Hiçbir şey değişmiyor. Bu da böyle kalsın bakalım. Bir tek rengini oynayacağım sanırsam bunun üstüne. Renk oynanır. Değişik durdu. Şu yan aynalar sıkıntı ya. Onu silebiliyor muyuz acaba? Silinebiliyordur aslında da. Ama değiştirmeyeceğim. Save changes diyelim. Yeni aç abi burayı şöyle. Yan aynalar değiştirilebilir. O yüzden çok uğraşmayacağım. Hızlıca size bunu göstermek için girdim sadece garaja zaten. <clears throat> Bayağı bir uzun sürdü galiba bu bölüm, değil mi?
Mavi burada, kırmızı burada falan, üstümde kırmızı. Allah'ım sese bak, sanki zincirler kopuyor. Uf, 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 uf. Bildiğin kocaman oldu bu ya. Lan seni açmak istemedim ben. Oo, değişik oldu, dehşet oldu, hayvan oldu, köpek oldu. Level up 60 mı olduk lan? 59. Çekil abim, çekil. Çok tehlikeli geliyorum ben. Çekil yolumdan. Senin cezanı vermesin. Gerizekalı gel buraya. Gel buraya şerefsiz. İt oğlu it. Gel buraya. Sen benim arabaya ilk hasar veren adam oldun şu an. Çok şanslısın o yüzden. Yetiş abicim, yetiş peşinden. Zaten yapay zeka. O anladığım kadarıyla. Bas abi. Nereye kaçıyorsun lan yapay zeka? Böyle hız. Oo, kayboldu. Jıp diye kayboldu araba. Maksimum hızım deneyeceğiz biz de. Deneyemeyeceğiz. Gerizekalı seni. Gerizekalı seni. Sen ne yaptın, sen bana ne yaptın? Niye çarpıyorsun? Kaysa. Lan Kaysa. Sen kimsin de bana çarpıyorsun? Gerizekalı sen BMW'ne ben. Sen bana nasıl çarparsın lan hayvan? Gel buraya. Güçlü bir şekilde ağzına vuracağım şimdi. Nitro da bitmiş. Yapay zeka bile kullanamıyor. Bak şuna bak, şuna bak. Bak bak bak. Ah be gerizekalı. Al, hak ettin sen onu. Kaybolursun ancak böyle. Şurada bir donat varmış. Şu donatı bir yiyelim. Hadi abicim. Oha, donatı çok rahat yapıyormuş yalnız bu araba. Yani M4 bunda çok zorlanırdı. Baya rahat yapıyor. Lan çarpmasam bir de. Hop. Dur. Donatın masayı biz geliyoruz. Hop, çarptım. Arka farlar çok acayip oldu ya. Baksana şuna. Of öf. Seksi. Abi bitirmem gerekiyor artık benim ya. Lan Kaysa. Geldin mi M4'ünde? Yürü git artık. İstemiyoruz seni. Uhu.
Şimdi şöyle bir olaya gelelim. Bu arabayı bir durdurayım şöyle. Şu modu da açayım. Gel buraya. Cep telefon. Hayır hayır. Arkadaş eve gitti. Neyse garajda bakarak konuşayım. Son kapanışı yapacağım artık. Uzunca bir video oldu. Araba avcılar çok çok eğlenceli gidiyor. Hepinize teşekkür ediyorum ayrıca desteklerinizden dolayı. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Yani beğeniler birazcık az geliyor. İzlenmeler bayağı maşallah uçuyor kaçıyorlar ama beğeniler biraz izlenmelere göre az geliyor. O yüzden beğenirseniz tekrardan beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hem bu seri adına hem bizim adımıza hem sizin adınıza hem benim adıma hem bitti. Evet. Arkadaki arabalar ne şekilde yalnız. Bak bak bak. M4 var. Honda'ma bak. Honda yakıyor. Şimdi kapanış şu. Bundan sonraki araba avcısında oylama olacak. Tamamen oylama sistemiyle yani demokrasiyle ilerleyeceğiz. Kenarda artık kartlara bir bakın şöyle ne var seçeneklerde. Benim sevdiğim arabalar sizin istediğiniz arabalar arasında belki 2 tane, belki 3, belki 5 tane seçenek olacak orada kartlarda. Ve bu oylamalara katılarak siz de sevdiğiniz arabayı bir sonraki bölümde burada çıkmasını istiyorsanız kartlarda oradan destek verin. Ve böylece bir sonraki arabayı seçmiş olalım sizinle beraber o arabayı modifiye edelim. Param da çok kalmamış, 108 bin kalmış ama ben parayı kazanırım, sıkıntı değil. 200 bin zaten yetiyor, yine bir 100 bin kazandım mı? Bir sonraki araba için hazırız. Tabii ki de çok pahalı bir araba değilse. Tabii ki de çok pahalı arabalar da ekleyeceğim içine. Çünkü lazım artık oyun içinde de güçlü ve kontrolü kolay olan bir araba almak istiyorum. Çünkü oyunda da kullanacağım. Senaryo bölümlerini izliyorsanız oradan da eğleniyoruz. Bayağı güzel oluyor. Takip etmeyi unutmayın. Bu kadar. Burada bitiriyorum. S2000 böyle değişik oldu. Sizin istediğiniz değil. Ben istediğim şekilde benim sevdiğim tarzlarda denedim S2000'i. Farklı oldu. Yenilikçi oldu. Ama eskisi gibi olmadı. Yani siz isterseniz oyun sizde varsa veya ona benzer bir şey varsa belki sizin için senaryoda bir bölüm şey yapabilirim böyle. Çok istenen aşağıda yorumlarla yazın şöyle şöyle olsun derseniz ve beğeni gelirse o yoruma falan ona göre yapıp böyle sizin istediğiniz bir arabayı yapıp S2000'i öyle kullanırım vesaire. Çok uzatmanın anlamı yok. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğendiyseniz videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz abone olun ve bir sonraki arka videoda görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.